Onlar gelmeden şuraya bir bulmaca koyayım ya. Kırılmadan açılmayan şey nedir? Yumurta. Tamam. Bayağı kolay bir bulmaca aslında. Hemen bilirler. Hem biraz eğlenseler yeter zaten. Bir korkunç olaylar şöyle bir modları yüksek girsin de daha etkili olsun. Konuşan kapı size soruyor. Kırılmadan açılmayan şey nedir? Doğru cevabı verin yoksa sonuçlarına katlanın.
1 hour later.
Bence tahtaya. Kapı tahtadan yapılmış işte. Beni kırın girin diyor. Abi bence yumurtaya yumurta diyelim işte. Sen yumurta dediğin an kapı sana dönüyor ve yumurta mı dedin? Sen dedin değil mi? Doğru cevap deyip açılıyor. Bu anı yazmak nereden aklına geldi diye falan hiç sormayın. Asla böyle tecrübelerimden falan yararlanmadım yani. Öyle bir anda geldi işte. Ama bu arada yumurta diyen de ilk bendim. Zaman yönetimi hakkındaki ikinci videomuza hoş geldin. İlk videoda Dungeon Master olarak bir D&D oyunu oynatırken takip etmen gereken iki farklı zaman olduğunu söylemiştim. Bir gerçek dünyamızın zamanı, bir de oyunun dünyasının hikayesinin zamanı. İlk videoda oyunun zamanına odaklanmış ve 5 tavsiye vermiştim. Şimdi de gerçek zamanı takip etmen için 5 tavsiye veriyorum. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. 1. 4 saatlik bir oturum oynatacaksan 2 saatini planla. Öncelikle şunu bil ki eğer 4 saatlik bir oyun oynatıyorsan ve her dakikasını dolu dolu planlayıp her anına ilginç bir şey koymaya çalışıyorsan o oyun 4 saat değil en az 8 saat falan sürer. Üstüne üstlük planladığın her şeyi gerçekleştirmeye çalışacağın için oyunculara rahat hareket edebileceği bir alan da sunmamış olursun. Planladığın şeyler olsun diye onları zorlarsın. Onlar da aslında senin iteklediğin şeyleri yapmakta zorunlu hissederler kendilerini. Kimse eğlenmez yani. Tabii burada ben 4'e 2 diyorum diye işte 3'e 1,5, 6'ya 3 falan gibi bir hesap yap demiyorum. Bu kadar net olmamıza gerek yok. Demek istediğim şu: 4 saat planlarsan o 4 saati aşar. Çünkü sen dersin ki tamam bu bulmacayı çözmeleri 10 dakika falan alır. Zaten çocuk bulmacası kitabından almıştım. Ama sonra bir bakarsın ki yarım saattir hala o bulmacayla uğraşıyorlar. O yüzden dolu dolu bir oturum yaratmaya çalışmaktan çok o oturum içerisinde gerçekleşmesini istediğin, olması elzem olan karşılaşmaları, olayları yaz ve planla. Ve oyunculara kendi yapmak istedikleri şeyler için alan tanımaya çalış. Bunu nasıl yapacağım diye düşünüyorsan da bir saatte DM Ol videosu, yani oyuna hazırlanma videosunu izleyebilirsin. Sana oldukça yardımcı olacağını düşünüyorum. O da hemen şurada.
2. Oyun sırasında bir gözün hep saatte olsun. Oyuna başladığınız tam saati not al. Mesela şu an saat 13.56. Eğer şu dakikada oyuna başladıysam ben bir yere 13.56 diye yazıyorum. O yüzden ne zaman aklıma gelip de ya saat kaç oldu acaba diye düşündüğümde hemen notumda kaç yazdığını bildiğim için geçen zamanı anlayabiliyorum. Hikayeyi ilerletirken, oyunu oynatırken zaman zaman saate bakmayı da bir alışkanlık haline getirmelisin. Hem böylece senin kurguladığın planla, aklındaki o planın gerçekleşme süresiyle oyuncuların bunu gerçekleştirme süresi arasındaki farkı da göreceksin ve bunu daha iyi anlamaya başlayacaksın. İleride de buna göre hazırlık yapmaya başlayacaksın. 3. Oturumu bölümlere böl. Hani demin karşılaşmalardan bahsetmiştim ya. İşte o olması gereken karşılaşmaların ne kadar süreceğini önceden kendine belirle. Mesela de ki 4 saatlik bir oyun oynayacağız. Ben bunun 1 saatinin kavga ile geçmesini istiyorum de. O zaman sen o kavga başladığında kavgayı yönetme şeklinde ona göre yapacaksın. Bir NPC ile konuşmaları gerekiyorsa bunun ne kadar sürmesini istiyorsun? Ya da bir bulmaca koydun, bununla en fazla ne kadar uğraşsalar senin için iyi. Ve diyelim ki o süreyi geçtiler. O zaman sen oyunun ileriki aşamalarında neleri değiştirebilirsin, neleri hızlandırabilirsin, neleri çıkarabilirsin gerektiğinde ki daha önemli olayların yaşanması için sana vakit oluşsun. Bu şekilde seansı bölümlere bölmek sana da yardımcı olacaktır. Çünkü sen de kendini o belirlediğin süreye uymak için adapte edeceksin. Baktın NPC ile 10 dakika konuşmalarını isterken sen 20. dakikaya girdiler. O zaman belki de NPC'nin bir bahane uydurup oradan gitmesini sağlayacaksın. 4. Oyunculara zamanı hatırlat. Eğer bir önceki videoyu izlediysen aynı tavsiyeyi oyunun zamanı içinde söylemiştim. Bu yine gerçek zaman içinde geçerli bir tavsiye. Çünkü tıpkı oyunun zamanını unutmaları gibi ya da oyunun içinde de zamanın geçtiğinin ve bunun sonuçları olabileceğini unutmaları gibi gerçek zamanın da geçip geçmediğini fark etmeyebilirler. Ki bu da iyi bir şey çünkü bu da oyun içine iyice girmişler ve gerçekte zamanın akıp gittiğini fark etmemişler demek. Ama malikaneye girmek için bir saattir gerçek zamanda hala plan yapıyorlar ve bir aksiyon almıyorlarsa o zaman artık oyunun zamanı geçiyor arkadaşlar. Yani evet, çünkü gerçek hayatta da çok uzun süredir planlıyorsunuz. Bu birazcık oyunun temposunu düşürdü hatırlatmasını yapmak için oyunun zamanıyla dikkatli olun demek en iyisi. Bunu tabii ki zaman geçiyor haydi haydi <laughs> gibi bir şekilde söylemeyeceksin. Siz bu planları yaparken yavaş yavaş güneş batmaya başlıyor.
Diyebilirsin mesela. Ya da uzun süredir plan yapıyorsunuz ve artık karar vermezseniz bu vakit gerçekten oyunun zamanını da etkilemeye başlayacak ve bunun sonuçları olacak da diyebilirsin. Aynı şey mesela kavgalar için de geçerli. Eğer bir oyuncu sırasında 10 dakikadır hala ne yapacağına karar veremiyorsa, eğer 1 dakika içinde karar vermezsen sıranı geçeceğim demek gayet adil bir davranıştır. Çünkü o tur aslında hikayenin zamanında sadece 6 saniye içerisinde gerçekleşiyor. Ve bundan daha önemlisi o 10 dakika orada uğraştığında diğer oyuncular onu beklemek zorunda. Bu da onların oyundan aldığı zevki zedeliyor. 5. Zamana saygı duy. Bu Dungeon Master olarak senin ve aynı zamanda masadaki herkesin yapması gereken bir şey. Birbirimizin zamanına saygı duymalıyız. Önceden bir tarih belirlemişiz. Hepimiz o masaya gelip oturmuşuz. Vaktinde gelmişiz mesela. Bu da önemli bir şey. O tarihe ve o saate saygı duyup hepimiz olmamız gerektiği şekilde masada bulunmuşuz. Ki bu D&D'de gerçekleştirmesi en zor şeylerden biri. O zaman bu planladığımız, birbirimiz için ayırdığımız zamana da saygı duymalıyız. Çünkü sadece bu oyun yok hayatımızda. Başka şeyler de olup bitiyor. Yani bu aslında birbirimizin hayatına saygı duymak. Ve bu zaten herkesin insan olarak yapması <laughs> gereken bir şey. Senin tarafından da eğer sen oyuncularına bu 4 saatlik bir oyun olacak diyorsan sen de buna elinden geldiğince uymalısın ve 4 saat içerisinde bu oyunu bitirmeye çabalamalısın. Tabii ki bazı durumlarda oyun uzayabilir. Bu çok normal bir şey. O zaman da oyuncularına sorup devam etmek ister misiniz? Yoksa burada bırakıp bir sonraki başka bir tarihte oynamaya devam edelim mi diyebilirsin. Ve burada ortak karar vermek çok önemli. Eğer bir kişi bile ya ben sadece 4 saat ayırabiliyorum şu an, gitmek zorundayım ama çok da oynamak istiyorum, bir başka zaman devam etsek olur mu diyorsa buna hayır ya sen git biz oynayacağız demek hiç hoş bir şey değil yani. Bir de sen Dungeon Master olduğun için eğer onlara sormadan 4 saati geçip artık 5. 6. saatlere ilerliyorsan ve kimsenin sesi çıkmadıysa ha tamam zaten okeyler o zaman oynamak istiyorlar şu an gibi de düşünme. Çünkü sen Dungeon Master olduğun için sana söylemeye de çekinebilirler. Oyun ne zaman bitecek hadi bitirelim diyemeyebilirler. O yüzden burada senin soran taraf olma önemli. Ama aynı şekilde onların da senin zamanına saygı duyması gerekiyor. Bunun önemli bir şey olduğunu da onlara aşılamalısın. Çünkü her oyuna hazırlanıp gidiyoruz bir Dungeon Master olarak. Bu da demek oluyor ki aslında oyunculardan daha fazla zaman ayırıyoruz. Ve bunu da onların bu oyundan maksimum zevki almasını sağlamak için yapıyoruz. Bu çok kıymetli bir şey. Hem sen verdiğin emeğin değerini bilmelisin hem de bu değeri oyunculara yansıtmalısın yani. İşte zaman yönetmekle tavsiyelerim de bu kadardı. Şimdi hemen zaman kaybetmeden bu videoyu beğen. Ve yeni video geldiğinde hiç zaman kaybetmeden bir tıkla o videoya gitmek için de bildirimlerini açmayı unutma. Hala abone olmadıysan abone olmayı da unutma. Varsa soruların yorumlara bana yazabilirsin. Haftaya görüşürüz.